Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ikinci emisyon paralarından olan bir kuruştan bahsedeceğim. Harf inkılabının ardından basılan bu paralarımızın en önemli özelliği basıldığı senelerde ne kadar basıldığıdır. Örneğin az basılmışsa değeri yüksek, fazla basılmışsa değeri düşük olması. Paramızın teknik özelliklerine göz atacak olursak eğer, nikel metalinden oluşturulan bu paramız bin dokuz yüz otuz beş senesinde dolaşıma çıkmış, bin dokuz yüz elli senesinde ise dolaşımdan çekilmiştir. bin dokuz yüz otuz beş, otuz altı ve otuz yedi yılları arasında basımı gerçekleştirilmiştir. on sekiz nokta beş milim çapına sahip olan bu paramızın ağırlığı iki nokta elli gram, kalınlığı bir nokta on üç milimdir. Şöyle paramızın ön yüzeyini incelediğimizde kenar kısmında mermi başlarını görüyorsunuz. E, yaprak deseni içerisinde bir kuruşa yer verilmiştir ve bin dokuz yüz otuz altı tarihini görmekteyiz. Hemen yanındaki paramıza geçecek olursak eğer, bin dokuz yüz otuz yedi senesine kadar yanındaki para basıma gerçekleşmişken otuz sekiz senesinden sonra, e, yanındaki kalıbı çiçek desenli olan paramız, e, basılmaya başlanmıştır. Şöyle paramızın teknik özelliklerine göz, göz atacak olursak eğer, yine nikel metalinden oluşturulmuştur bu paramız. bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde dolaşıma çıkmış, bin dokuz yüz elli senesinde dolaşımdan çekilmiştir. Paramızın, e, çapı on sekiz nokta beş milim, ağırlığı iki nokta elli gram, kalınlığı ise bir nokta on dokuz milimdir. Yine, e, bu paramız da bin dokuz yüz otuz sekiz senesinden bin dokuz yüz kırk dört yılına kadar basımı gerçekleştirilmiştir. Şöyle paramızın arka yüzeyini göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz üzere arka kısmı her ikisinde aynı. E, Türkiye Cumhuriyeti yazısını görüyorsunuz. E, orta kısmında ise ay yıldıza yer verilmiştir. Bu emisyondaki paralarımızın genel kısmında arka kısmının, e, Atatürk, e, portresine yer verilmiştir. E, bu paramızda ay yıldızı görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.